Merhaba. Uğur Bey'in Facebook'tan Nevşehir'e geldiğini gördük. Kendisiyle irtibata geçtik. Aracımız 2004 model Megane 2 dinamik paket. Aracımıza hız sabitleyici takmasını rica ettik. Aracımızda mevcut olan sistemin üzerine Uğur Bey kontrol kumanda panelini yerleştirdi ve bağlantılarını tamamladı. Şu an aracımızın hız sabitleme sistemi tamamen aktif bir şekilde çalışmaktadır. Örneğin şimdi frene bastım. Hafızadaki ayarı getirdim. Araç direktman kendi normal hızına tekrardan kavuşuyor. Şu an ayarı 78, şu an 92'de gidiyoruz. Bir tıkla 90'a düşebiliyoruz. Uzun süre basarak beşer beşer düşürebiliyoruz. Yukarı doğru uzun süre basarak beşer beşer artırabiliyoruz. Merhaba, kusura bakmayın. Az önce videoyu kısa kesmek zorunda kaldık. Önümüzde bir kaza olmuş. Yol tek şeride dönmüştü. Biz çevirme var zannettik ama kazaymış. Şimdi aracımızın hafızasındaki belleğindeki hız sabitleyicimiz 102'de. Şimdi tek tuşla aracımıza tamamen hafızadaki hıza ulaşması için tuşa basıyorum. Bastım. Ayarlayıcı devreye girdi ve şu an araç kendi kendine hızlanıyor. Şu an tamamen hızlayıcı 102'ye kadar kendi hızlanıyor. Aynen bu şekilde. Şimdi size hız sınırlayıcıyı göstereceğim. Hız sabitleyiciden çıktık. Hız sınırlayıcı devraldık. Gaza basıyorum. Sınırlayıcı 92'de şu anda. Gazı basıyorum. Tepki yok. Gaza basıyorum. Tepki yok. Gaza basıyorum. Tepki yok. Panik gaz yaptım. Araba direktmen hızlanıyor. Ayağımı gazdan çektim. Ve normale döndü. Şimdi 92 tekrar zorlayacağım geçecek mi diye. Evet, 92'yi geçmiyor şu an araç. Uğur Bey'e teşekkür ediyoruz.